Ana muhalefet partisinin biliyorsunuz buraya genel başkanı geldi.
Leblebi TV ekranlarından canlı yayınlanan Bulut Demir'le Başkanlar Konuşuyor programına katılan AK Parti Çorum Gençlik Kolları Başkanı Muhammet Fatih Temur, CHP'lilere göndermede bulundu.
Gençlerle 10 kişilik, 15 kişilik bir genç grupla söyleşi söz konusu olduğu için sanırım bundan rahatsız oldular. Gençlerin teveccüh göstermemesi noktasında. Kameraları da kapattırmak istediler. Ama biz oraya 600 tane gencimizi götürdük. Bir 3 kilometrelik doğa yürüyüşüyle beraber obaya vardık. Sıklık Tabiat Parkımızdan, orası da son derece güzel.
Canlı yayında Çorumlu Obası'na kendilerinin 600 genci götürdüğünün altını çizen Muhammet Fatih Temur, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde az sayıda gençle yapılan toplantıdan CHP'lilerin rahatsız olduğunu dile getirdi.
Ana Muhalefet Partisi'nin biliyorsunuz buraya genel başkanı geldi. Gençlerle sözüm ona bir buluşma gerçekleştiler. Hatta ismini gene vermek istemiyorum. Biri de kameraları kapattırmaya çalıştı orada. Gençlerle 10 kişilik, 15 kişilik bir genç grupla söyleşi söz konusu olduğu için sanırım bundan rahatsız oldular. Gençlerin teveccüh göstermemesi noktasında. Kameraları da kapattırmak istediler.